Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün on beş Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba. Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı her gün saat on bir otuzda balık satışına başlamakta arkadaşlar. Ege'nin yine çok çeşitli, güzel ve lezzetli balıkları burada satılmakta. Şimdi sizlerle bugünkü balıklara bakacağız. Kaç liradan açılmış, hangi türlerimiz var, onları size açıklayacağım. Evet arkadaşlar, burada bir sinarit palazımız var. beş yüz gram gelmiş, altı yüz liradan açılmış. yedi yüz elli gram diller var, bin iki yüz lira. Yine sinarit palazları yedi yüz elli gram bin lira. Barbunumuz beş yüz elli gram sekiz yüz lira. Burada tombiklerimiz var. Tane iki yüz. Karagöz, ıskatarya ve sargozumuz var. yedi yüz elli gram iki yüz lira. Çıpralarımız var. bir kilo üç yüz gram altı yüz elli lira. Yine diller var. Çok güzel. dokuz yüz gram dokuz yüz lira. Yani kilosu bin liradan gidiyor. Mavi kuyruklar var. dört yüz gram dört yüz elli lira. Jumbolar gerçekten çok iriymiş. Bir tane gridamız var. iki kilo iki yüz gram iki bin beş yüz liradan açılmış. Burada yine karışık bir tabağımız var. dokuz yüz elli gram iki yüz liradan açılmış. Eşkina karagözler. Evet, çupra tabak üç yüz lira. Bir tombik daha var. Yazılı bir tanesi iki yüz lira. Bir tane bu. iki yüz liradan satışta arkadaşlar. Sarpalar var. Sarpalar da şimdi çok lezzetli olur. Ee, dokuz gram iki yüz elli lira. Burada sargozumuz ve bir tane fangrimiz var. sekiz yüz elli gram üç yüz lira. Çıpralarımız var yine. Tavası enfes olur. Tam da zamanı geldi çıpralarımızın. bir kilo iki yüz elli gram altı yüz lira. Sarpamız var. dört yüz elli gram yüz lira. Tavası güzel olur. Burada da karışık tabaklarımız var bir tane. Bunun da tavası mükemmel olur. bir kilo üç yüz gram üç yüz lira. İşte eşkinası, karagözü, e, lidakisi. Bir tane yine sarpamız var. Sarpa da bollaştı bu aralar. dört yüz gram iki yüz lira. Oo, kalamarlara bakın. bir kilo kalamar bin lira. bir kilo üç yüz gram bin beş yüz lira. Ne? Burada da levrek ve sinarit palazımız var. iki yüz elli lira altı yüz gramı. Saragozlar çok güzel. bir kilo yüz gram beş yüz lira. Burada yine saragozlarımız var arkadaşlar. Bu da çok çok güzel. beş yüz lira tavalık. Bezlerimiz zaten tavalık arkadaşlar. altı tanesi sekiz yüz elli gram gelmiş iri. yüz elli liradan satışta. Mercanlarımız var. dokuz yüz gramı dört yüz lira. Yine burada patlak göz mercanlar var. bin iki yüz elli gram bir de istavrit koymuş. üç yüz elli lira. Iskaroz, karagöz ve sargoz grubu üç çeşit balık. bir kilo iki yüz liradan satışta. Mercanlar güzelmiş. Renklere bakar mısınız? bir kilo iki yüz gram beş yüz lira. Burada da böyle çok güzel renklerle bir kilo dört yüz lira, bir kilo üç yüz gram dört yüz liradan satışta. Burada yine yedi yüz elli gram bir e, kalamar sekiz yüz lira. sekiz yüz gram dört yüz elli lira. Bu sargoz bayağı iriymiş. sekiz yüz gram gelmiş maşallah. Elimde de lambuka var. bir kilo yüz gram iki yüz lira. Çok sert balık. Yüzey balığı. Ve yüzey balığı avlaması çok zevklidir. Çok hızlı balıklardan. Şu kuyrukla çok hızlı gider arkadaş. Birazcık etli ekşimsi oluyor. Lambukanın.
Abi kefaller iki yüz, yüz elli, iki yüz, yüz elli.
Oo, bir kilo geldi. beş yüz liradan açıldı. Antenliler. İki tane antenli geldi. yedi yüz elli gram bir kalamarımız var. sekiz yüz lira. Burada yine sinek bazıları bir tane de sargozumuz var.
Kesikleri yüz lira mıydı Aycan abi?
Burada karnı yarık dediğimiz kefalin havyarına alınmış kefal.
iki yüz, yüz elli.
Dişi kefal. Ee, burada da erkekler var. Serhat, şunlar ne kadar kilosu?
Efendim abi? Kesikleri yüz lira abi bugün.
Kesikler yüz, bu iki yüz mü?
Kampanya.
Bu iki yüz, erkekler iki yüz, ee, karnıyarıklar yüz.
Onlar iki yüz.
Oo, gene çok güzel bir e, fangri geldi. yedi yüz gram bin lira. Burada da antenler var. bir yüz gram bin yüz lira. Şimdi geldiler. Düşünün. Burada da yine e, sarı kulak kefaller var. Bunlar da yüz elli lira. Büyükleri iki yüz liradan satışta. Sarı kulak da süper şu anda, tam yağlı döneminde çok lezzetli olur. Her türlü ızgarası, mangalı, pilavisi, tavası, her şeyi mükemmel olur arkadaşlar. Kesinlikle Karaburun'un kefalleri tavsiye ediyoruz size. Bugün yine tezgahımız çok güzel arkadaşlar. Müthiş bir tezgah. Ve burada ne var? Havyara bakın.
Ee, dört yüz ya.
Botarga diyelim buna. Botarga. Oo, süpermiş ya. Tam da kurumuş. Arkadaşlar topan kefalin havyarı tam da kahvaltılıkta yemek için hazır hale gelmiş.
Al abi.
Serhat dört bin beş yüz lira mı?
Evet abi. dört bin beş yüz liradan veriyorum.
Kilosu dört bin beş yüz liradan Serhat kardeşimiz satıyor mezatta. Ee, isteyen olursa mezattan alabilir.
Evet, bugün gerçekten balıklarımız efsane. Yine birazdan mezatı çıkacak. Her gün saat on bir otuzda balık satışı başlıyor burada arkadaşlar. on bir otuzda biraz erken gelirseniz sizler için çok çok güzel olur. on on beş dakika önceden balıkları ve fiyatlarını görmüş olursunuz. Evet, birazdan görüşürüz.
Yazı ver abi peki. Dur abi.
Evet arkadaşlar, şu anda balıklar alınıyor.
Var mı barbun isteyen?
Mezat başladı. Ama etiket fiyatlarından anlıyor arkadaşlar balıklar.
Biraz fiyat. Ver abi.
Bakın, isteyen istediği balığı alıyor. Artış olmadı bugün.
iki yüz lira alıyoruz ha.
Çok güzel balıklar var arkadaşlar.
Palamut. Palamut nereye gitti? O değil, o değil. İşte palamut aldı, sattınız mı? Evet, üçten bir tane. Sen bu şeyi koydun. Ergin istiyor galiba.
Yok, ben aldım abi.
Hangisi istiyorsun abi? Tamam. Satıldı. Şunları.
Evet, müşteriler almaya devam ediyor. Bugün çok güzel balıklarımız vardı. Önce de gösterdim size.
Ahmet abi senin yedi yüz elli. Verdim dedi. Barbun değil mi?
Arkadaşlar bunu demin de söyledim. Yayının başında dört bin beş yüz liraymış havyar. Topan kefal havyarı. Kilosu tabii ki.
Evet alın. Buranın, buranın. Şey.
Lahoz da vardı bugün, çok güzel.
Al Ahmet abi. Evet, var mı istediğiniz balık?
İyi balıklarımız var.
Hepsine mi?
Yani.
Al abi kağıdı. Bu. Al bunları. Bu da paramız bak.
Evet. Şurada da çok iri bir sargozumuz vardı. sekiz yüz gram. Evet, gerçekten Ege Denizi bugün yine çok bereketliydi.
Şu var.
Bunlar yine ya. Üç tane var bak. O güzel mi Ergin?
Kefallerimiz de var burada arkadaşlar. Kefallerimiz de satışta. yüz liraya düşmüş. Bu yumurtalı e, içinden alınmış karnıyarık dediğimiz dişi kefal.
Kalamar istemiyor musun?
Bu da erkek de iki yüz liradan satışta. Orada yüz elli liraya küçükleri, iki yüz liraya da büyükleri satılıyor. Sarı kulak kefalleri. Evet, iskatarya var. Bak iki yüz elli lira bir kişiye yeter. Harika.
O kadar alacağım bir şey değil.
Evet. iki yüz elli lira
Onları Volkan getir yalnız birader. Arkadaşım Volkan getir onları.
Evet arkadaşlar, bugün mezatı olmadı. Tabak fiyatından aldı. Çektim çektim. Ergin abi.
Gördün mü? En güzelleri.
<laughs> Aynen öyle.
Ne diyoruz? Karaburun Karaburun Yarımadası'nda yakalamış en güzel
Harika. <laughs>
Muhteşem şahane.
balıkları buluşmuyor.
Muhteşem.
on numara beş yıldız.
<laughs> Hadi. <laughs> Rast gelsin. Evet.
Alacağım bir şey yok. Hadi kaçalım.
Evet arkadaşlar.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın. İşte bakıyor müşteriler şu anda, alacaklar bu balıklardan. Evet arkadaşlar, bugün de böyleydi. Bugün yine müşteri biraz az olduğu için yapmadılar mezat. Etiket fiyatından sattılar. Bugün de böyle. Yine en kısa zamanda görüşeceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu ana kadar videolarımı izleyen, paylaşan, yorum yapan herkese defalarca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceğiz. Bundan da iyi yerlere geleceğiz sizler sayesinde. Bunda eminim ve hiç kuşkum yok. Bizi takip etmeyi sürdürün. En kısa zamanda yine görüşeceğiz. Çok güzel bir çarşamba günü sizlerle olsun. Selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.